Ben Taner. 23 yaşında İstanbul'un gri betonları arasında doğdum, büyüdüm. Ama köklerim Van'da, toprağın kokusunda, dağların gölgesinde. Babam hep derdi, insan toprağını unutmaz. O yüzden yıllar sonra memlekete döndüm. Sadece birkaç hafta kalacaktım. Dayılarımı görecek, çocukluğumun sokaklarında yürüyecektim. Ama o birkaç hafta bir ömrü zincire vuran bir pişmanlığa dönüştü. Van'a vardığımda içimde bir ferahlık vardı. Dağlardan süzülen rüzgar, tandır ekmeğinin kokusu, çocukların "Taner abi" diye koşuşu. Her şey masumdu. Ta ki onu görene kadar. Hülya. İlk kez mahalle bakkalında rastladım. Kucağında bir çocuk, diğeri eteğine yapışmış. Göz göze geldik, dünya durdu. Ertesi gün cami avlusunda selamlaştık. Sonra bir başka gün. Tesadüfler çoğaldı. Kahkahalarla başlayan sohbetler, suskunluklarla derinleşti. Bir akşam Van Gölü'nün kıyısında yürürken yanımda belirdi. "Evden uzaklaşmam lazımdı," dedi, sesi titreyerek. Gözlerine baktım. Bir yangın, bir fırtına, bir cehennem. Evliydi. İki çocuğu vardı. Biliyordum. Ama o an hiçbirini düşünmedim. Onun ölü gibi yaşayan haline baktım ve kendimi ona hayak sandım. Hülya da benden kaçmadı. Her bakış kelimelerden daha ağır sözler fısıldadı. Geceleri mesajlaştık, gündüzleri tesadüf süsüyle buluştuk. Bu yanlış dedim kendi kendime. Taner dur! Ama kalbim öyle bir çarptı ki mantığım bir fiske kadar cılız kaldı. Elini ilk tuttuğumda titredi. O titreyiş, dönüşü olmayan bir yola girişimdi. Bir gün Hülya'nın evinde buluştuk. Kocası işte, çocuklar anneannesindeydi. Kapı kapandığında günahın kollarına düştüm. Yabancı gibi değil, yıllardır birbirini arayan iki ruh gibi sarıldık. Sessizlik öyle ağırdı ki kulaklarımı sağır etti. Hülya'nın gözlerinden yaş süzüldü, içimde kıyamet koptu. Ama durmadık. O geceden sonra ne Hülya aynıydı ne ben. Mahallede gözlerimizi kaçırarak yürümeye başladık. Her şeyin biteceğini biliyordum ama zincirimi kıramıyordum. Hülya bir gün "Sen olmasan boğulurdum," dedi. Ben kendimi kahraman sandım. Oysa ben onun yuvasına dinamit, çocuklarının geleceğine hançer oluyordum.
Bir sabah her şey çöktü. Hülya'nın kocası gerçeği öğrendi. Bir mesaj yakalamış, beni bulması uzun sürmedi. O akşam kapıma geldi. Ne yumruk attı, ne bağırdı, sadece bir cümle söyledi. "Çocuklarıma ben şimdi nasıl bakacağım Taner?" Sustu. O susuş boğazıma bir ilmik gibi geçti. Nefesim kesildi. Kaçmak istedim ama nereye? Kendi içimden kaçamazdım. Hülya boşandı. Evini terk etti. Çocuklarını bir süre göremedi. Ben mi? İstanbul'a döndüm. Ama Taner'i Van'da, o lanet olası sokakta bıraktım. Her sabah Hülya'nın çocuklarının yüzü, o adamın "Çocuklarıma ben şimdi nasıl bakacağım" sorusu içimi kemirdi. Boşanmak kağıt üstünde bir kelime. Ama içi darmadağın. Bir evin yıkılışı sadece mahkemede atılan bir imzayla olmuyor. O evde insanlar kurumuş çiçekler gibi soluyor.
Hülya artık evli değildi. Çocukları bir zamanlar anne diye sarıldıkları kadını babalarının evinde arıyordu. Hülya telefonla seslerini duyduğunda gözyaşlarına boğuluyordu. Mahalle Hülya'yı linç etti. Utanmaz dediler, yuvayı yıkan kadın, ahlaksız, çocuklarını düşünmedi. Sanki o günahı tek başına işlemişti. Ben mi? Kendimi İstanbul'a attım. Ama Van içimde bir yara gibi kanıyordu. Hülya'nın "Taner, bana iyi geldiğini sanıyordum" sözü kulaklarımda çınlıyordu. İçkiye sığındım. Geceleri uyku tutmadı. Herkese bir seyahatte döndüm işte dedim ama dönen Taner değildi. İçim Hülya'nın boş evinde asılı kalmıştı. Bir gece Hülya'dan mesaj geldi. "Taner, ben hata yaptım. Sen de yaptın. Keşke durabilseydik. Benim için değil, çocuklar için." O an anladım. Biz birbirimize sevgi değil, kaçış olmuştuk. O evliliğinin prangalarından, ben yalnızlığımın boşluğundan kaçmıştım. Hülya şehir değiştirdi. Çocuklarını alıp yeni bir hayat kurdu. Kocası onu affetmedi. Ama çocuklarıyla bağını koparmasına da izin vermedi. Ben mi? Bir sabah aynaya baktım, Taner yoktu. Gözlerinin altı çökmüş, yüzü solmuş bir gölge vardı. İhanetin izleri silinmiyor. Kendi içimdeki mahkemede her sabah yargılandım. Her sabah suçlu çıktım. Cezalar biter derler, benimki bitmedi. Aradan 7 yıl geçti. Yeni insanlar, yeni işler, yeni şehirler. Ama hiçbir ev temelsiz ayakta kalmaz. İçimdeki Taner o Van sokağını saplanıp kaldı.
Hülya'ya bir daha ulaşmadım. Numarası silindi, izi kayboldu. Ama bazı izler silinmez. Kötü bir hatıra gibi değil, bir ders gibi. Bir gün iş için Van'a dönmem gerekti. Direndim ama bir şey çekti beni. Vicdan mı, kader mi bilmiyorum. Gittim. Şehre iner inmez o tanıdık ekmek kokusu ciğerlerime doldu. Kahvaltıcı sokağında yürürken kalbim çocuk gibi çarptı. Her taş, her köşe geçmişi fısıldıyordu. Bir parkta otururken 10 yaşlarında bir çocuk yaklaştı. Topunu uzattı. "Amca, verir misin?" Topu verdim. Ama o gözler tanıdıktı. Çok tanıdıktı. Arkasından bir ses. "Eymen, oraya fazla gitme oğlum." Kalbim durdu. Başımı çevirdim. Hülya. Oydu. Ama yorgun ama zarif. Gözlerinin altında mor bir çizgi ama hala o aynı derin bakış. Beni gördü. Göz göze geldik. Ne yürüdü, ne kaçtı. Sadece baktı. Ben de bakabildim. Ne affet diyebildim, ne pişmanım. İyi misin desem yalan. Aramızda bir bakış geçti. 7 yılın özeti. İki göz, iki kalp, sessizce artık geçti dedi. Hülya oğlunun elini tuttu, uzaklaştı. Ben arkalarından bakarken içimde tuhaf bir huzur vardı. Bazı insanlar birbirinin hikayesinde sadece bir derstir. Sonu olmayan ama izi silinmeyen bir ders. Ben Taner. Hayatımdaki en büyük hata bir kadının boşluğuna kendi boşluğumu sığdırmaya çalışmak oldu. Ama öğrendim. Ve hala öğreniyorum.